Merhaba sevgili dostlar. Bu dünyada herkes iyi kötü bir yol tutturmuş, yön tutturmuş gidiyor. Tabii kim doğru yol üzerinde, kim yanlış yollara sapmış bunun takdiri Allah'a ait. Sonuçta çoğunluğumuz Allah'ın varlığına inanıyoruz. Ölümden sonra bir hayat olduğuna ve bu dünyada yapıp ettiklerimizden hesaba çekileceğimize inanıyoruz. Ben de bu açıdan doğru olduğuna inandığım detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ve Kur'an'a baktığımda Kur'an'da Allah'ın insanlardan yönelmesini istediği bir yön var, bir yol var. Onun ne olduğuna dair gördüğüm detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii dediğim gibi her zaman benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz. Herkesin bir yolu, yordamı var. Hani ben bu şekilde düşünüyorum. Sizler farklı düşünebilirsiniz ama amaç ne? Hepimiz yaşarken sonuçta Allah'ın rızasını kazanarak bu hayatı tamamlamak istiyoruz. Bu yüzden doğru neyse onu öğrenmeyi Allah bize nasip etsin. Konuya direkt şuradan başlamak istiyorum. Kur'an'a baktığımızda Bakara suresi 177. ayette insanın hangi yöne doğru yüzünü çevirmesi gerektiğini net olarak anlatmış. O ayeti size göstermek istiyorum. Bakın Bakara suresi 177. ayette diyor ki: yüzünüzü doğu ya da batı tarafına çevirmeniz gerçek iyilik, erdem, doğruluk değildir diyor. Burada mealci direkt kelimenin Arapçasını koymuş. Birra bu kelime iyilik, doğruluk, erdem anlamlarına geliyor. Yani ayette şunu söylüyor. Yüzünüzü doğu ya da batı tarafına çevirmeniz gerçek iyilik, erdem, doğruluk değildir. Gerçek doğruluk, iyilik Allah ve ahiret gününe, meleklere, kitaplara, elçilere iman edip malını sevdiği halde ihtiyaçtan fazla malını ihtiyaç sahibi akrabasına, yetimlere, yoksullara ihtiyaç sahibiyle paylaşması, yardımlaşmayı seven biri olması, zekat vermesi, sözünün eri olması, sıkıntıda, zorlukta sabırlı ve sadık bir insan olması. Yani gerçek yön, gerçek yüzünü çevirmemiz gereken kıble neymiş? Dürüst, namuslu, sözünün eri, yardımlaşmayı seven insanlar olmamızı istiyor. Şimdi sen eğer kıldığın namaz senin dürüst, namuslu, sözünün eri, yardımlaşmayı seven bir insan olmanı sağlamıyorsa demek ki kıldığın namaz namaz değil. Ya da tuttuğun oruç ya da gittiğin hac senin yardımlaşmayı seven, işte sabırlı, dürüst, sözünün eri, namuslu bir insan olmanı sağlamıyorsa gittiğin hac hac değil, tuttuğun oruç oruç değildir demek istiyor. Yani Allah'ın insanlardan istediği temel şey bu. Bizim bu hayat yaşarken yardımlaşmayı seven, dürüst, namuslu, sözünün eri, sabırlı, sadık insanlar olmamızı istiyor. Ama bize bunu bu şekilde anlatmıyorlar. Bakın bu ayet Bakara suresi 177. Kıble ayetinden sonra gelmiş bir ayet. Biliyorsunuz Kur'an'da sonra gelen ayet bir öncekinin tamamlar. Yani bu ayet kıble ile alakalı gelen ayetten sonra gelmiş. Yani gerçek yönün, yüzün nereye çevirmesi gerektiğini, esas amacın ne olduğunu buradaki ayette açıkça anlatmış. Bakara suresi 177. ayet aslında Bakara 144 ile başlayan kıble ve yön olayındaki esas amacın nihai hedefin ne olduğunu anlatan sonuç kısmı. Yani giriş, gelişme ve sonuç. Ben de şimdi sizi öncelikle giriş kısmına götürmek istiyorum. Bakın Bakara 144'te diyor ki senin yüzünü göğe doğru çevirip durduğunu görüyoruz. Seni razı olacağın bir kıbleye çevireceğiz. Bundan böyle yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Nerede olursan ol yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir diyor. Şimdi mevcut sistem ya da gelenek bize bunu nasıl öğretiyor? Sanki bu emir sadece namaz için geçer. Yani namaz sırasında yüzünü Kabe'ye çevir diye bize anlatıyorlar. Halbuki tabii ki de namaz sırasında tüm Müslümanların işte yüzünü bir tarafa doğru çevirmesi güzel bir şey ama buradaki anlatılmak istenen olay 177'ye kadar okuduğunuzda bambaşka olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu anlayabilmek için de öncelikle Mescid-i Haram kelimesi nedir? Ne anlama geliyor? Ona bakmak lazım. Mescid-i Haram temellerini Hazreti İbrahim'in Allah korkusu ve Allah rızasını gözeterek yaptığı bir yapı ve Mescid-i Haram'ın sınırları içerisinde bir kere zorbalık yasak, savaşmak yasak, bir canlıyı öldürmek ya da zarar vermek yasak, bırakın bir ağacı kesmek bile yasak orası. Barış ve huzurun hakim olduğu bir ortam ve en önemlisi Mescid-i Haram sınırları içerisindeki ana hedef yardımlaşmak ve birlik olmak. Diyelim ki bir adamın 100 tane ineği var, ihtiyaçtan fazla ve ihtiyaç sahibi insanlar da var. O da ne yapıyor? 100 tane inekten 10 tanesini Allah'ın payı olarak ayırıyor, oraya getiriyor ve Allah rızası için ihtiyaç sahibi insanlara dağıtılıyor. Ya da diyelim başkasında ihtiyaçtan fazla buğday var, para var. O da oraya getiriyor, insanlar birlik oluyor. Birlikte Allah'ın adını anıyorlar ve İhtiyaçtan fazla olan ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Ama şu an hac ibadeti ya da Mescid-i Haram'ın geldiği duruma baktığınızda insanlar oraya gidiyor. Oradaki bir kara taşa dokunmaya çalışıyorlar, yüzlerini sürtmeye çalışıyorlar. Tamamen paganlaştırılmış bir ibadet var. Ama halbuki Mescid-i Haram'daki mantık, sistem bambaşka. Yani yüzünü, yönünü Mescid-i Haram tarafına ya da bir yöne çevir demek, oradaki sistemi kendine amaç edin, yol edin demek. Ama tabii ki de bize bu şekilde anlatılmıyor. Bakara suresi 144. ayette anlatılan kıble ve yön olayının aslında ne olduğunu 4 ayet sonra Bakara suresi 148. ayette aslında kısaca değinmiş. Bakın burada diyor ki herkesin yöneldiği bir yönü vardır. Öyleyse siz yararlı işler yapmada birbirinize yarışın. Yani burada yön ve kıble olayın aslında iyi bir insan olmak, yararlı ve faydalı işler yapan bir insan olmak olduğunu burada kısaca anlatmış ama insanlar bu şekilde algılamıyor. Adam yüzünü Mescid-i Haram'a çeviriyor. Mescid-i Haram'a gidiyor, hacca gidiyor. Ama dönüşte dürüst, namuslu, sözün eri, yardımlaşmayı seven bir insana dönüşemiyor. Neden? Çünkü oradaki sistemi, olayı algılayamamış. Yani adam haccı ne olarak görüyor? Diyor ki ben 50 yaşına kadar, 60 yaşına kadar bir sürü günah işledim. Orası günahların bağışlanma yeri olarak görüyor. Hacca geldim, elimi yüzümü Kabe'ye dokundurdum, benim günahlarım bağışlandı, artık cennetliyim diye daha kibirli bir insan olarak dönüyor. Halbuki olayın özü bu değil ki. Yüzünü bir yöne doğru çevir demek. Örneğin bizde çok kullanılıyor işte yüzümüzü yönümüzü batıya çevirelim diyorlar. Burada sürekli batıya bakın demek istemiyorlar ki. Batı kültüründeki değer yargılarını, kanunlarını, yaşam tarzını hayatımıza geçirelim, kendimize rehber edinelim demek istiyorlar. Aynı şekilde yönünü Mescid-i Haram'a çevir, kıbleye o yöne çevir demek aslında oradaki sistemi benimse ve hayatına geçir demek. Mescid-i Haram'daki sistem ne? Faydalı, yararlı, iyi bir insan olmak. Yardımlaşmayı seven, sözünün eri, dürüst, namuslu insanlar olmak. Ama dediğim gibi insanlar bu şekilde maalesef algılamıyorlar. Bir sonraki ayete baktığımızda Bakara 149. ayette diyor ki nereden yola çıkarsan çık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Örneğin Bayraktar Bayraklı diyor ki nereden yola çıkarsan çık yüzünü Mescid-i Haram yönüne çevir diyor. Ama mevcut sistem ya da mealciler şu an bize bunu nasıl anlatıyorlar? Sanki burada şöyle bir emir verilmiş. İşte nerede namaza durursan dur, namaz sırasında yüzünü Mescid-i Haram'a çevir diye anlatıyorlar. Ya ayette namaz kelimesi yok ki ya da namaz sırasında yüzünü Mescid-i Haram'a çevirmekten bahsetmiyor ki. Ama bakın bazı mealciler yani burada bakın ne diye çeviriyorlar? Parantez içinde namaz kelimesini almışlar. İşte Mehmet Okuyan diyor ki nereden yola çıkarsan çık namazda yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. İşte Süleymaniye Vakfı bakın namaz kelimesini parantez içine almış. Namaza kalktığında yüzünü Mescid-i Haram'a çevir diyor.
Şimdi ayetin orijinalinde namaz kelimesi yok ki. Ki zaten Kur'an'da namaz diye bir kelime yok. Salat var ki salat da aslında şekilsel bir ibadet değil. Salat dediğimizin birinci anlamı Kur'an okumak. Yani Kur'an'ı anlayarak okumak. Sabah ya da akşam belli saatlerde Allah sana bir kitap göndermiş, onu okuman, anlaman demek. Bir diğer anlamda salatın Allah'tan yardım dilemek, dua etmek. Bir diğeri toplumsal desteklemek birbirine, bir diğeri de yardımlaşmak. Ama bize şekilsel bir ibadet anlatıyorlar. Şimdi namaz şekilsel bir ibadetse sabah namazı kaç rekat? Farzı sünneti ne? Öğlen namazı kaç rekat? Akşam namazı kaç rekat? Neden Kur'an'da yok? İnsanlar bunu kimden öğrendi? Diyorlar ki peygamberden öğrendi. Peki Hazreti Peygamber bunu kimden öğrendi? Eğer Allah'tan öğrendiyse, ona melek bunu vahiy ettiyse sabah namazı kaç rekat olacak, nasıl kılınacak? Kur'an'da niye anlatmamış? Abdesti nasıl alınacağını anlatıyor da dinin direği olan namazın şekilsel olarak nasıl kılınacağının farzı kaç, sünneti kaç, bunu neden anlatmamış? Ki bana göre Kur'an'da şekilsel bir ibadet yok. Namaz zaten yok. Salat var ve dediğim gibi salat bir kere Kur'an okumak demek. Sabah ve akşam işte Allah'a dua etmek demek ya da işte toplumsal olarak yardımlaşmak, birbirine destek olmak, yardımlaşmayı seven bir insan olmak. Yani salat ibadetine baktığınızda bunu görüyorsunuz ama bize bu şekilde anlatmıyorlar ve gördüğünüz gibi ayetin orijinalinde namaz diye bir kelime olmadığı halde işte nereden yola çıkarsan çık yüzünü Mescid-i Haram'a çevir kelimesinde sanki bize namaz sırasında yüzünü Mescid-i Haram'a çevir diye anlatıyorlar. Ama burada anlatılmak istenen bu değil ki. Bir sonraki ayette Bakara 150'de de aynı şeyi anlatıyor. Bakın nerede yola çıkarsanız çıkın yüzünüzü Mescid-i Haram tarafına çevirin. Nerede olursanız olun yüzünüzü o tarafa çevirin diyor. Tabi çoğu mealci burada sanki namaz sırasında yine Mehmet Okuyan bakın parantez içinde namaz kelimesini almış. Ya da bakın işte Süleymaniye Vakfı yine parantez içinde namaz kelimesini almış. Yani namaz sırasında yüzünüzü Mescid-i Haram'a çevirin diye ekliyorlar. Halbuki ayetin orijinalinde namaz sırasında demiyor. Namaz kelimesi geçmiyor. Salat kelimesi geçmiyor. Burada yüzünüzü nereden yola çıkarsanız çıkın Mescid-i Haram'a çevirin demek aslında birinci anlamı şu. Mescid-i Haram'a gelin diyor. Yani nerede olursanız olun Mescid-i Haram tarafına dönün, Mescid-i Haram'a gelin diyor. Hacca çağırıyor. Bir diğer anlamı da şu. Mescid-i Haram'daki o kültürü, oradaki değer yargılarını, oradaki sistemi, yaşam tarzını benimseyin demek istiyor. Örneğin bizde dediğim gibi çok kullanılıyor. İşte yüzümüzü, yönümüzü batıya çevirelim diyorlar. Buradan kasıt batıya bakın demek değil ki. Batı kültürünü, batı medeniyetini, batı değer yargılarını ve kanunlarını, yaşam tarzını benimseyin, yaşamımızı onlara uyduralım demek. Şimdi yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevirmek demek aslında aynı şey. Mescid-i Haram aslında bir sistemi anlatıyor, bir değer yargısını anlatıyor. O değer yargını ve sistemini nerede olursan ol hayatına geçir demek.
Ama bize bu şekilde anlatmıyorlar. Ayette olmayan namaz kelimesini sanki buradaki emir namaz sırasında yüzünü Mescid-i Haram'a çevirme olarak bize anlatıyorlar maalesef. Nereden yola çıkarsanız çıkın yönünüzü Mescid-i Haram tarafına çevirindeki birinci anlam hacca çağrı, işte Mescid-i Haram'ı ziyarete çağrı oldu. Devamındaki ayette belli. Bakın Bakara 158. ayette diyor ki kuşkusuz Safa ve Merve Allah'ın belirlediği nişanelerdir. Kim hac ya da umre amacıyla Beyt'i ziyaret eder ve orada gönülden bir iyilik yaparsa şüphesiz Allah karşılığını verecektir. Yani burada nereden yola çıkarsan çık yönünü Mescid-i Haram tarafına çevir demek. Git Beyt'i ziyaret et ve orada ihtiyaçtan fazla sahip olduğun bir şeyler varsa ihtiyaç sahibi insanlarla paylaş demek. İkinci anlam ne? İkinci anlamda şu: nerede olursan ol yüzünü Mescid-i Haram'a çevirdeki kasıt da Mescid-i Haram'daki sistemi, yaşam tarzı, kültürü nerede olursan ol benimse ve hayatına geçir demek ki bunu da devamdaki ayette Bakara 177'de açıklıyor. Onu tekrardan da son olarak sonuç kısmını size göstereyim tekrardan. Bakara suresi 144. ayette başlayan kıble ve yön olayında esas amacın, nihai hedefin ne olduğunu Bakara 177 ile tamamlayıp sonuçlandırmış. Bakın Bakara 177'de diyor ki yüzünüzü doğu ya da batı tarafına çevirmenizde herhangi bir erdem, doğruluk, iyilik yok diyor. Gerçek iyilik, doğruluk Allah, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, elçilere iman edip malı sevdiği halde ihtiyaçtan fazla sahip olduğu malı, parayı ihtiyaç sahibi akrabaydı, yetimdi, yoksuldu, onlarla paylaşması, ihtiyaç sahipleriyle yardımlaşmayı seven bir insan olması, işte sözünün eri, dürüst, namuslu bir insan olması, sıkıntı bir zorluk olduğunda sabreden bir insan olması, sadık bir insan olması. Yani ahlaklı, takva sahibi bir insan olmamızı istiyor. Gerçek kıble bu. Yani bundan daha güzel kıble mi var? Tabii ki de ben takdiri size bırakıyorum. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.